Merhaba sevgili yengeçler. Bugün ne yaparsanız yapın, diğer kişilerin arasından sıyrılabilir ve girdiğiniz ortamlarda ön plana çıkabilirsiniz. Bu durum insanların etrafınızda birikmesi sonucunu da doğurabilir. Bugün yirmi üç Kasım iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay akşam saatlerine kadar boşlukta kalacak. Haftanın bu ilk günü ruhsal olarak gergin ve kararsız hissetmemiz mümkün. Herhangi bir konuya konsantre olup sonuç almakta zorlanabiliriz. Ay boşluktayken önemli kararlar vermek, alışverişler yapmak verimli olmayabilir. Rutin günlük işlerle ilgilenebiliriz. Güneş bugün Yay burcuna geçiyor. Önümüzdeki bir ay Güneş, yabancı kültürler, yüksek öğrenim, basın, medya, hukuk, din ve maneviyat kavramlarını daha fazla aydınlatıp enerji verebilir. Ay akşam on sekiz yirmi yedide Boğa burcuna geçecek. Akşam saatlerinden itibaren Boğa burcunun dingin ve huzurlu enerjilerini hissetmeye başlayabiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.